Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde ilk önce absorpsiyonlu, soğurmalı soğutma sistemlerini inceleyeceğiz. Daha sonra da ısıtma için, ısı pompaları için buhar sıkıştırmalı ters çevrimi gözden geçirip önemli farklılıklarını ortaya koyarak sayısal veriler kullanarak bilgi sahibi olacağız. Hadi başlayalım. İdeal buhar sıkıştırmalı soğutma çevrimi iki sabit basınç, bir izentalpik genişleme, bir de izentropik sıkıştırma işleminden oluşan bir ters çevrimdir. Tesisat şeması ve TS diyagramında 1-2 süreci kompresörde soğutkanın izentropik sıkıştırma süreci görülebilir. Kompresör bu çevrimin enerji verimliliği açısından en önemli elemanın. Kompresörün tükettiği gücü 1 ve 2 hallerinin entalpileriyle W in W kompresör eşittir debi çarpı H2 eksi H1 şeklinde hesaplıyoruz. Sıkıştırma yani basıncın yükseltilmesi deyince bir de sıvı pompalarını hatırlayalım. Bu pompalar düşük basınçtaki sıvının basılarak yüksek basınçta aktarılmasında kullanılan cihazlardır. Pompanın çalışması için güç tüketmesi gerekir. Birinci yasa analizini yaparken enerji korunumu denkleminden bir sıvı pompasına gereken gücü hem entalpi farkıyla hem de debi çarpı akışkanın özgül hacmi çarpı basınç farkı olarak yazmıştık. Özgül hacim sıvı için çok küçük olduğundan pompanın da daha az enerji tüketmesi anlamına geliyor. Buhar sıkıştırmalı soğutma çevriminde kompresörün tükettiği gücü buna göre değerlendirirsek kompresöre soğutkan buhar fazında giriyor. Yani özgül hacim çok daha büyük. Dolayısıyla kompresörün iş tüketimi büyüktür. Pompaya göre büyüktür. Bu gerçekten hareket ederek absorpsiyonlu soğutma sistemleri tasarlanmıştır. Bu absorpsiyonlu çevrim daha önce de ele aldığımız buhar sıkıştırmalı çevrimle ortak bazı özelliklere sahip ancak iki tane önemli farklılığı var. Birinci farkı biraz önce vurguladığımız sıvının sıkıştırılması esasına dayanıyor. Buharlaştırıcı ile kondenser arasında bir buharı sıkıştırmak yerine, soğutkanın buharını sıkıştırmak yerine sıvı fazdaki bir akışkanın pompa ile sıkıştırılması işlemini kullanacağız. Bu nasıl yapılıyor? Tesisat şemasını çizerek buhar yerine sıvı faza nasıl geçtiğimizi göreceğiz. Buharlaştırıcıdan çıkan soğutkanın buharı absorber, emici ya da adı verilen ikincil bir madde tarafından emilir. Bir sıvı çözelti oluşur, eriyik oluşur. Güçlü bir sıvı çözelti oluşur ya da buna zengin eriyik de denilir.
Bu sıvı çözeltinin oluşumu egzotermik olduğu için işlem çevrenin sıcaklığından biraz daha yüksek bir sıcaklıkta gerçekleşir. Tabii absorber bir yandan da suyla soğutulması gerekir. Güçlü sıvı çözelti erik daha sonra sıvı pompasıyla yüksek basınca pompalanır. Soğutkanı geri kazanmak lazım. Bu da absorpsiyon ve buhar sıkıştırma sistemleri arasındaki ikinci önemli farkı oluşturuyor. Soğutucu akışkan buharını sıvı çözeltiden geri almak için yüksek sıcaklıklara çıkılması lazım. Nispeten yüksek sıcaklıktaki bir ısı kaynağına ihtiyaç var ve bu kaynaktan ısı transferi gerekiyor. Absorpsiyon sistemlerinde jeneratör adını verdiğimiz yüksek sıcaklık kaynağından ısı aktaran bir sistem kullanılıyor. Isı yardımıyla güçlü çözeltiden buradaki endotermik reaksiyonla ayrılan soğutkan buharı yoğuşturucuya gönderiliyor. Soğutkan buharı da böylece çevrimin klasik sürecini, yoğuşma, kısılma, buharlaşma sürecini tamamlamış oluyor. Jeneratörde kalan sıvı çözelti ne olacak? O da yani fakir eriyik de bir vana aracılığıyla absorbera geri döner. Tabi basınçlar farklı olduğu için aslında zayıf çözelti bir kısılma işleminden geçmiş olur. Bir absorpsiyon soğutma sisteminin temel bileşenlerini tanımış olduk. Absorpsiyonu soğutma sisteminin TS aşamasını da elde etmiş olduk. TS diyagramı nasıl derseniz bunu böyle sadece yoğuşturucu, genleşme vanası ve buharlaştırıcı tarafını çizerek bırakıyorum. Çözelti ile ilgili işlemler detay verilirse ayrı bir diyagramda çizilebilir ama biz makine mühendisliğinde işin buhar ve soğutma tarafında olduğumuz için bu kısmıyla ilgilenmiyoruz. Absorpsiyonlu soğutma sisteminde jeneratöre gereken ısı en kritik performans kalemidir. Eğer kullanılmadan çevreye atılacak bir ısı kaynağı varsa, atık ısı varsa onu kullanıyorsak o zaman ancak ekonomik bir çevrim olabilir. Aksi halde bir ısı kaynağını yeniden kullanmak lazım. Isı kaynağı sağlamak için doğalgaz, başka bir yakıt veya güneş ve jeotermal enerji gibi alternatif enerji kaynakları kullanılabilir. Kısaca ucuz bir ısı enerji kaynağı olmalıdır. Ekonomik olarak absorpsiyonlu soğutma çevrimi o zaman cazip hale gelir. Çevrimin amacı sıvı pompası kullanılabilmesi. Elde edilen sıvı çözeltinin ortalama özgül hacmi soğutkan buharının özgül hacminden çok daha küçük olacağından pompa önemli ölçüde daha az iş gerektirecektir. Buna göre absorpsiyonlu soğutma sistemleri buhar sıkıştırma sistemlerine kıyasla nispeten küçük iş girdisi avantajına sahiptir.
Bazı absorpsiyonlu soğutma çevrimlerinde birkaç iyileştirici değişiklik kullanılır. Bu tesis aşamasında jeneratörle emici arasına bir ısı değiştirici konulmuş, görüyorsunuz. Jeneratöre giren güçlü çözeltinin jeneratörden absorböre dönen zayıf çözelti tarafından önceden ısıtılması için bu ters akışta ısı değiştirici kullanılıyor. Böylece jeneratörde çözeltiye gereken ayrışması için gereken ısı azalmış oluyor. Rejeneratörde de bunu gördük. Diğer bir değişiklik de jeneratörle yoğuşturucu arasına yerleştirilen rectifier, okunduğu gibi söylersek rectifier diyebiliriz. Öyle kullanılıyor. Bunlara ya da doğrultucu denir. Esas olarak amaçları eğer sıvı fazla su varsa bunun giderilmesini sağlamaktır. Su nereden çıktı derseniz su çok iyi bir çözüm. Dolayısıyla soğutkanlar suda çözünürler ve o yüzden çözelti hazırlamak için su kullanılır. Yani soğutkanın yoğuşturucuya girmeden önce içindeki sıvı su izlerini gidermek gerekir. Literatürde rectifier, elektrik akımı düzelticilerde de karşınıza çıkar. Onlarla karıştırmayalım. Biz burada sıvıyı ayıran bir sistem olarak görüyoruz. Sıvı suyu niye ayırıyoruz? Bahsettiğimiz buhar su buhar olduğu için genleşme vanasında buharlaştırıcıda buz oluşturma tehlikesi yaratır. Ortadan kaldırılması gerekir. En yaygın kullanılan absorpsiyonlu soğutma sistemi absorpsiyonlu amonyak su çevrimidir. Amonyak soğutkandır. Su da çözünmeyi sağlayan taşıyıcı çözelti ortamını sağlar. Tesis aşamasında çevrimi takip edelim. Buharlaştırıcı soğutulmak istenen ortamdan ısı çekerek soğutkanın buharlaştığı ekipman. Burada amonyak buharlaşıyor sadece. Buharlaştırıcı çıkışından şimdi başlıyorum. Buharlaştırıcıdan gelen saf amonyak buharı absorber'da sıvı su tarafından emilir. Bu sıvı çözeltinin oluşumu eksotermik bir reaksiyon, daha önce de söyledik. Sıcaklık burada yükselir. Onun için çözelti sıcaklığının azalması lazım. Eğer azalırsa suda çözülebilen amonyak miktarı artar. O yüzden amonyaklı çözelti absorberdayken soğutulmak için çevresinden ısı aktarılır. Bir su soğutma sistemi kullanılır. Absorberdaki sıcaklık mümkün olduğunca düşük olmasını istiyoruz. Güçlü amonyak su çözeltisi yani zengin eriyik absorberdan ayrılır ve pompaya girer. Pompa ile çözelti basıncı jeneratörün basıncına yükselir. Çevrimdeki tek iş girdisi pompayı çalıştırmak için gereken bu iştir. Tabii bu aynı basınç seviyeleri arasında soğutucu buharını sıkıştırmak için gereken işe kompresör işine kıyasla daha küçük. Güçlü çözelti bir kısım ısı almak için ısı değiştiriciden geçer.
Jeneratörde yüksek sıcaklık kaynağından aktarılan ısıyla amonyak buharı çözeltiden ayrılır. Jeneratörde zayıf bir amonyak su çözeltisi kalır. Buradaki reaksiyon bir endotermik işlem. Zayıf çözelti yani fakir eriyik yüksek sıcaklıktadır. Isı değiştiriciden geçerek ısı transfer edebilir. Bir vana aracılığıyla absorbera da geri döner. Bir de rectifier vardı. Burada su izleri silinip çekilen su jeneratöre geri beslenecek. Su burada zayıf çözeltiye katılmış ve absorbera geri dönmüş olacak. Buraya kadar amonyak su çözeltisinin dolaşımını tamamlamış olduk. Serbest kalan amonyak buharını takip edelim. Klasik buhar sıkıştırmalı çevrimin diğer elemanlarından geçen amonyak çevrimi tamamlamış olur. Bir amonyak su absorpsiyonlu soğutma sisteminde gereken tesisat elemanlarını böylece gördük. TS diyagramında da ideal buhar sıkıştırmalı çevrim, kompresör kısmı hariç olmak üzere yine çizebiliriz. Amonyak absorpsiyonu soğutma sisteminin performans katsayısını klasik tanımdan giderek QL bölü Q jeneratöre verilen ısı artı W pompa enerji tüketimi olarak yazıyoruz. Bu çevrimde en çok dikkat edilmesi gereken kısım ısı kaynağıyla ilişkili maliyetler ve buhar kompresör sistemlerinde olmayan absorber, ısı değiştirici, jeneratör, rectifier gibi ekstra elemanların maliyetleridir. Bunu çok iyi etüt etmek lazım. Yoksa pompa var, daha küçük iş girdisi var deyince sadece avantaj ortaya çıkmıyor. Bir başka absorpsiyonlu sistem örneği lityum bromürlü absorpsiyon sistemidir. Literatürde bu tesisat şemasını görürsünüz. Bu çevrimde absorber olarak lityum bromür, soğutkan olarak su kullanılıyor. Çalışmanın temel prensibi amonyak su sistemi ile aynı. Soğutucu olarak su var. Lityum bromür su emilim sistemi amonyak gibi çok düşük sıcaklık özelliklerine sahip bir soğutucu kullanarak bir başka çevrimle de birleştirilebilir. Yani bir kaskat oluşturulabilir. Böylece daha düşük sıcaklıklara inilmiş olur. Çevrimin tesisat şemasını biz şematik olarak daha kolay takip edilecek şekilde görüyorsunuz, çiziyoruz. Bazı sayısal büyüklükler vererek mertebeler hakkında bir görüşümüz olsun. Hem de çözüm için bir yol oluşturmuş olalım. Buharlaştırıcı sıcaklığı eksi 10 derece ve kondenser sıcaklığı 50 derece olan bir absorpsiyon sistemi verilmiş. Bu sistemdeki jeneratör sıcaklığı da 150 derece santigrat. Bu çevrimde yüksek sıcaklık kaynağından jeneratördeki amonyak çözeltisine aktarılan her kilojül için Buharlaştırıcıdaki amonya 0,42 kilojül aktarılıyor. Yani QL bölü Qgen kesrini yazarsak bu 0,42'ye eşit. Genelde bu çevrimin performans katsayısını bulmak isteriz. Ama amonyak absorpsiyonlu yerine doğrudan amonyaklı buhar sıkıştırma çevrimi olsaydı nasıl olurdu diye de karşılaştırması sorulabilir. Doymuş amonyağın verilen sıcaklıklar için doymuş ıslak buhar özelliklerini tablodan okuyalım. Eksi 10 derece için tüm özellikleri okuyayım sırasıyla. Doyma basıncı 290.9 kilopascal okuyoruz. Doymuş sıvının entalpisi 134.41 kilojül bölü kilogram. Entalpiler farkını da yazdım. Doymuş buharın entalpisi 1430.8 kilojül bölü kilogram. Entalpiler farkı buna göre 1296.4'tü. Doymuş sıvının entropisi 0,5408 kilojül bölü kilogram Kelvin. Fazların entropi farkı 4.9265. Doymuş buharın entropisi de 5.4673 kilojül bölü kilogram Kelvin. 50 derece için değerleri okuyalım. Doyma basıncı 2033.1 kilopascal. HF 421.48 kilojül bölü kilogram. HFG 1050 kilojül bölü kilogram. Doymuş buharın entalpisi 1471.5 kilojül bölü kilogram. Entropilere bakalım. Doymuş sıvının 1.5121, doymuş buharın 4.7614, ikisinin farkı 3.2492 kilojül bölü kilogram Kelvin hepsinin birimi. Yoğuşturucu için enerji korunumu denklemini, genleşme vanası için enerji korunumu denklemini ve buharlaştırıcı için enerji korunumu denklemlerini yazdım. İdeal buhar sıkıştırmalı çevrimde olduğu gibi çünkü. Onları önceki bölümden de takip edip bulabilirsiniz. Ve buharlaştırıcı için enerji korunumu denklemini yazdık. İdeal buhar sıkıştırmalı çevrimde olduğu gibi gördüğünüz gibi bu denklemlerde yoğuşturucu girişi iki hali jeneratör ya da rektifierden gelen buhar hali olacak. Eğer çözeltileri içeren prosesle bu verilmezse bir halin entropisinden giderek yoğuşturucu basıncındaki kızgın buhar tablolarından bulabiliriz. Isı pompalarına geçiyorum artık. Isı pompası çevrimlerinin soğutma çevrimlerine göre aynı çevrimler olduğunu söylemiştik. Ama bu bölüme kadar anlattığım soğuma çevrimleriyle aynı prensipte çalışsa da ısı pompasının getirdiği bazı özellik farklılıkları olabilecek. Sadece amacımızın soğutmadan farklı olarak ısıtmak olduğunu da söyleyelim.
Sıcaklık, entropi ve basınç entalpi diyagramlarında yine ideal buhar sıkıştırmalı ısı pompası çevrimini çizebiliriz. Tüm hal değiştirmeleri de özetle vereyim. Çünkü bunlar soğutma çevrimindekilerle aynıydı biliyorsunuz. Burada yoğuşturucudan atılan ısı bizim ısıtma amacımızı gerçekleştirecek olan transferi gösteriyor. Buna göre ısı pompası için performans katsayısı COP heat pump eşittir QH bölü W in H2 eksi H3 bölü H2 eksi H1 yazarız. Termodinamik olarak her şey soğutma çevrimine benzese de başta çevreden ısı çeken buharlaştırıcı olmak üzere uygulamada, tasarımlarda farklılıklar var. Örneğin buharlaştırıcılar, çevreden ısı çeken buharlaştırıcı. Öncelikle hangi ortamdan ısı çekecek bunu bilmemiz gerek. Eğer ısının çekileceği kaynak su ise biz buna su kaynaklı ısı pompası diyoruz. Bunun için ısıtma yapılacak mekana yakın göl, ırmak ya da yeraltı su kaynağının olması lazım. Yani su kaynağının bol olması lazım. Evaporatör sarımları kaynağa daldırılmış olarak serilir ya da düşey erişim sağlanır. Sudan ısı çekilir. Havadan ısı çekilebilir. Hava kaynaklı ısı pompası evaporatörleri buradaki gibi ısı değiştiriciler olarak kapasitelerine göre tasarlanırlar. Soğuk havalarda bir de havadan ısı çekileceği için evaporatörün dış yüzeyinde karlanma, buzlanma problemleri yaşanabilir. Binaların dış cephesindeki klimaları biliyorsunuz. Bunlar kışın ısı pompası olarak yazın da soğutucu modunda çalıştırılan sistemler. Bunları görüyorsunuz. Toprak kaynaklı ısı pompaları kullanılabilir. Toprak kaynaklı ısı pompalarının evaporatörleri buradaki gibi belli derinlikte kazılan araziye yatay döşenmiş hatlar şeklinde olabilir. Bu yerleşim derinliği sürekli topraktan ısı çekileceği için üst yüzeyde toprağın çok soğuyarak özellikle soğuk mevsimlerde buzlanmasına neden olmaması gerekir. Eğer yeterli geniş arazi yoksa düşey kanallar da kazılabilir. Düşey olarak yerleştirilen tarzda evaporatörler kullanılabilir. Isı pompaları evsel ihtiyaçlardan endüstriyel uygulamalara kadar ısı kaynağına da bağlı olarak çok geniş bir kapasite aralığında tasarlanmışlardır. Yalnızca bir mekanın ısıtılması değil, su ısıtıcısı olarak, çamaşır kurutucu olarak ya da gıda kurutulmasında farklı alanlarda kullanılırlar.
Tüm bu sistemleri temel olan ideal çevrimden başlayarak nasıl analiz edeceğimizi görelim. Kompresörden başlıyorum. Kompresörün güç tüketimi W kompresör debi çarpı H2 eksi H1 kilowatt olarak yazılır. Yoğuşturucuda atılan ısı, amacımız olan ısı transferi bu. QH eşittir debi çarpı H2 eksi H3 kilowatt yazıyoruz. Genleşme vanasında basınç düşüşü var. İzentalpik yani sabit entalpi işlemi var. H3 eşit H4 kilojül bölü kilogram yazıyoruz. Burada 4 hali için kuruluk derecesini o düşük basınçtaki doymuş sıvı ve doymuş buharın entalpisinden yararlanarak bulabiliriz. Buharlaştırıcı uygun bir ısı kaynağından ısı çeken sistem elemanı. Buharlaştırıcının çektiği ısı QL eşittir debi çarpı H1 eksi H4. Kısılma sonucundaki elde ettiğimiz H4'ün yerine H3 de yazabiliriz. Debi çarpı H1 eksi H3 kilowatt olarak yazabiliriz. Performans katsayısı amaç olan atılan ısı bölü iş tüketimi yani QH bölü W net in olarak yazılır. Entalpiler cinsinden de H2 eksi H3 bölü H2 eksi H1 şeklinde yazılır. Buhar sıkıştırmalı ısıtma çevriminin bu temel ideal modelinden ayrılan farklı tiplerden de birkaç örnek tesisat şeması ve ilgili basınç entalpi diyagramlarını göstermek istiyorum. Burada kuru genleşme buharlaştırıcılı, izentropik olan ve izentropik olmayan seçenekler üzerinde verilmiş doymuş buhar sıkıştırmalı ısı pompası tesisatı var. Basınç entalpi diyagramını çizdik. Enerji denklemimizden gerekli entalpileri, entalpi farklarını zaten burada da görmüş oluyoruz. İdeal çevrimden farklı olarak kompresörde izentropik sıkıştırma sapmış. Gerçek sistemlerdeki gibi bu dikkate alınmış. Tesisatta bir hava ısıtıcılı kurutma kanalı eklenmiş. Üç yollu vana ile ya yoğuşturucudan ya da bu kanaldan ısı atılıyor. Böylece ısınan havayla kurutma yapılıyor. Tesisatın termodinamik analizinde yeni olarak kompresörün izentropik verimini bilmemize ihtiyaç var. Bunu genel olarak buhar sıkıştırmalı ters çevrim çalışmalarımızdan da bilirsiniz. Kompresör izentropik verimi eta C eşittir İzentropik H2 entalpisi eksi H1 bölü H2 eksi H1 olur. Taşmalı buharlaştırıcılı buhar sıkıştırmalı ısı pompası sistemine bakalım. Tesisatın ana elemanları önceki kurutucuya benziyor. Ek olarak şamandıralı vana ve akümülatör görüyoruz. Basınç ve entalpi diyagramında taşmalı buharlaştırıcılı buhar sıkıştırmalı ısı pompası çevrimini görüyoruz. Şamandıralı vanada soğutkan kısılıyor ve iki fazlı akışkan oluyor.
Akümülatörde soğutkanın bu sıvı ve buhar fazları ayrılır. Doymuş sıvı buharlaştırıcıya geçer. Doymuş buhar kompresöre gönderilir. Bunlar soğutma tesirinin daha etkin olması için kullanılan ekipmanlar. Klasik çevrimden farklı olan akümülatörün süreklilik ve enerji korunumu denklemlerini ekleyeyim. İki kütle girişi, iki kütle çıkışı var. Dolayısıyla M1 artı M5 eşittir M4 artı M6 kilogram bölü saniye yazarız. Bölüm 11.3'te flaş odası analizine benzer olarak buharın kuruluk derecesine göre X kesirdeki buhar ve 1 eksi X kesirdeki sıvı kütlesel debileri dikkate alınırsa buna uygun debileri kullanmamız gerekir. Enerji korunumu denklemi de M1H1 artı M5H5 eşittir M4H4 artı M6H6 olur. Son incelemek istediğim iç ısı değiştiricili buhar sıkıştırmalı ısı pompası sistemi. Burada tesisat şeması var. Temel kurutuculu sistemdeki tesisat elemanlarından farklı olarak bir iç ısı değiştirici eklenmiş durumda. Basınç entalpi diyagramında da çevrimi takip edelim. Isı değiştiriciden iki soğutkan kolu ters akışlı olarak akıyor ve ısı transfer ediyorlar. Böylece altı halinde buharlaştırıcıdan çıkan buhar hafifçe aşırı ısıtılmış olur. Sıvı yoğuşturucuda damlacıkların da kompresöre gitme olasılığı kalmamış olur. Ayrıca soğutma etkisini artırmak için de 3'teki doymuş sıvıyı da aşırı soğutulmuş sıvıya soğutmuş oluruz. Klasik çevrimden farklı olan bileşen ısı değiştiriciye. Onun için süreklilik ve enerji korunumu denklemlerini ekleyeyim. Girenler ve çıkanlar diye düşünürseniz iki kütle girişi, iki kütle çıkışı olan bir ısı değiştiricide M1 artı M4 eşit M3 artı M6 kilogram saniye yazarız. Ancak bu çevrimde debi sabit. Bütün debiler birbirlerine eşitler. M1 eşit, M4 eşit, M3 eşit, M6 kilogram saniye demek lazım. Enerji korunumu denklemi de giren ve çıkan toplam enerjiler şeklinde söyleyelim dersek M1H1 artı M4H4 eşittir M3H3 artı M6H6 olur. Alınan ısı eşittir verilen ısı şeklinde de yazarız ki böyle yazmayı tercih ederiz. Bu bir iç ısı değiştirici. Onun için debiler de eşit olduğundan ısı değiştiricide transfer olan ısıyı Q ısı değiştirici eşittir H1 eksi H6 eşittir H3 eksi H4 debi ile çarpıyoruz bunları, bir de kilowatt olur.
Literatürde yapılmış bir çalışmanın sonucunu paylaşmak istiyorum. Bizim üzerinde durduğumuz temel tip, taşmalı buharlaştırıcılı tip ve dahili ısı değiştiricisi olan tek kademeli buhar sıkıştırmalı ısı pompası sistemlerinin performanslarının karşılaştırılması yapılmış olan çalışmanın sonucu bu. 3 sistemde 100 kW soğutma kapasitesine sahip, üçü de 5 derece buharlaşma sıcaklığı ve 40 derece yoğuşma sıcaklığına sahip. Soğutkanımız da R717. Sonuç tablosuna geçeyim. Volumetric cooling effect şeklinde yazılıyor. Bu hacimsel soğutma etkisi demek. Hacimsel soğutma etkisi VCE bize birim kompresör süpürme hacmi başına R717 soğutma etkisini gösteriyor. Bu pistonlu kompresör anlamında. En yüksek soğutma performans katsayısı COP ile temel sistemin değerinin %16 üzerinde bir değere sahip taşmalı buharlaştırıcıya sahip ısı pompası olduğunu göstermiş. COP ile temel ve dahili ısı değiştirici sistemleri için benzer sonuçlar gösteriyor. Isı pompası performansı COP heat pump temel ve taşmalı sistemler için benzer ve iç ısı değiştiriciye sahip ısı pompası için de biraz daha düşük ama birbirlerinden çok bir fark göremedik. Sayısal bir ısı pompası örneğiyle konuyu tamamlamak istiyorum. Bir ısı pompasında 3000 kilopascal yüksek basınçta R410A ve 0 derecede çalışan bir buharlaştırıcı kullanılıyor. Böylece bu da 8 derecede yeraltı su katmanından ısı transfer etmiş. Bu ısı pompasının performans katsayısını bulacağız. Özellikleri tespit ederek verilenler ve bulunanlar listemizi oluşturacağız. 0 derecede doyma basıncı 798.7 kilopascal. Doymuş sıvının entalpisi 57.76. Bu bize 4 halinin kuruluk derecesini bulurken lazım olacak. HFG 221.37, doymuş buharın entalpisi HG, bu aynı zamanda H1 279.12 kilojül bölü kilogram. Doymuş sıvının entropisi 0.2264, SFG 0.8104, doymuş buharın entropisi 1.0368, hepsinin birimi kilojül bölü kilogram. Kelvin, tabi doymuş buharın entropisi aynı zamanda izentropik sıkıştırma dolayısıyla iki halinde entropisi.
3000 kilopascal için okursak 49,07 derece santigrat buluyoruz doyma sıcaklığını. Doymuş sıvının entalpisi genleşme vanası girişindeki entalpiyi iterasyonla 141,642 kilojül bölü kilogram buluruz. Bu aynı zamanda 4 halinin entalpisi. O halde R410'a kızgın buhar tablolarından 3000 kilopascal için verilen tabloyu alıp orada entropinin 1.0368 kilojül bölü Kelvin olduğu çakışma noktasını bulmamız lazım. İnterpolasyonla sıcaklığı 70.49 derece santigrat ve entalpiyi de 315.60 kilojül bölü kilogram buluyoruz. Bulduğumuz entalpileri topluca sıraladım. Buna göre ısı pompasının performans katsayısı hesabında gereken tüm entalpiler de hazır. Onları yerine yazarsak ısı pompasının performans katsayısını 4.76 olarak hesaplıyoruz. 4 halinin kuruluk derecesini gerektiğinde diğer hesaplanmalar için ve buharlaştırmacıyı da hesaplayacağınız zaman örneğin genleşme vanasındaki izentalpik işlemden giderek hesaplayabiliriz. Bu da %37,89 olarak çıkıyor. Eğer bu çevrim soğutma için kullanılsaydı, o zaman performans katsayısı ne olurdu diye bakalım. Bütün çalışma koşulları aynı iken soğutma çevriminin performans katsayısı H1 eksi H4 bölü H2 eksi H1 verilerini yerine yazarak bulunur. Aynı koşullardaki soğutucunun performansı COP soğutucu 3.77 olarak bulunuyor. Beklediğimiz gibi ısı pompasının aynı şartlardaki soğutucuya göre performansı daha yüksek. Arkadaşlar, bu bölümde absorpsiyonlu soğurmalı soğutma sistemlerini çalıştık. Isıtma için de ısı pompaları için buhar sıkıştırmalı ters çevrimi yine gözden geçirdik. Farklı tasarımları olabilir dedik. Onlara baktık ve önemli farklılıklarını vurguladık. Sayısal veriler de kullanarak mertebeler hakkında fikir sahibi olduk. Umarım yararlı olur. Hoşça kalın.